Arkadaşlar denize girdi.
Deniz değil ki anneciğim, o havuz.
Havuz.
Evet, güzel mi?
İçine gireceğim.
Çok zevkli gözüküyor Batucuğum ya.
İçine gireceğim.
Gir bakalım.
Girmeye çalışıyorum.
İçine mi girmeye çalışıyorsun?
Evet.
<laughs> Ama soğuk değil mi?
Soğuk değil.
Ay çok güzel gözüküyor Batu.
Kaldır.
Kaydıran olmaz, yıkayacağız onları. Ondan sonra tamam mı anneciğim?
Tamam. İçine gir.
<laughs> Ay çok güzel, cup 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 cup.
İçine gir.
Ben de gelmek istiyorum içine Batu. Geleyim mi? Ay sana geldi. <laughs> Yakala yakala Batucuğum.
İçine atlayacağım.
Bak şu da çok güzel yüzüyor içinde. Baksana Batu.
İçine girmeye çalışıyorum. Ben kaldırmak istiyorum.
Kaydıran şimdi değil, yıkanınca.
Hı? İçinde.
Öteki mavi nerede? O da yüzüyor. Bu nerede? Ay daldı daldı daldı. Oyunlar yapıyor Batu.
Ben de alacağım.
Bu neden durdu anneciğim?
Ha?
Bu neden durdu?
Bu?
Durdu.
Ama soğuk.
Batu süper. <laughs> Batu öteki balıklarını da yakalasana anneciğim.
Tamam.
Getir onları da bana. Getir getir.
Ama şeyi bitti.
Pili mi bitti bakayım? Bakayım. Çok güzelmiş. Arkadaşlar biz bunları ebebekten aldık. Çok güzel yüzüyorlar. Değil mi Batu?
Evet.
Nereden aldık anneciğim?
<laughs> Yakaladım.
Yakaladın, onu da kapat. Birazcık sert. Çok güçlü basman lazım anneciğim. Güçlü güçlü. Sese bak, sese nasıl ses çıkartıyor.
İçine atladım.
Tamam.
Yüzüyor ayık.
Ne yapıyorsun? Artık yeter mi? Çıkalım mı?
Hayır.
Daha yüzecek mi? Aa, Batu çalışmaya başladı bak.
İçine de alacağım.
Neden böyle oldu bu? Acaba yorulunca duruyor mu bunlar? Ne dersin? Yavaş gidiyor ama. Hiç anlamadım. Niye böyle oldu ben hiç anlamadım Batu. Kuyruğunu mu düze? Ah, cumburlop gitti. <laughs> Ah, Batu peş peşe yüzüyorlar. Ah, sana geldi, yanından geçti.
<laughs> Ben de onu yakaladım. Ben de onu yakaladım.
<laughs> Ötekini yakalayabiliyor musun?
Ben de onu yakaladım.
Vay, bir tane daha balık. Bir tane daha balık. Ne balığı Batu o?
İşaret. Bu da işaret.
İstavrit. İstavrit mi? Yunus balığı olmasın sakın.
Yunus balığı.
Evet, istavrit değil yani, değil mi? O ne bakayım?
Penguen.
Penguen mi? <laughs> İlk önce istavrit dedin, sonra Yunus dedin.
Bak.
Şimdi penguen mi anneciğim o?
Yok. Ay elimden attı.
Elinden atladı, kaçtı suya. Dışarıda nefes alamadı galiba, değil mi? Hemen cup suya. Daha bir sürü var değil mi onlardan? Getireyim mi onları da Batu? Getireyim mi diğer balıklarını?
Ama bak çok hızlı atladı bu.
Bakayım bakayım neredeler?
İçindeler.
Evet, içindeler. Hangisi daha güzel yüzüyor? Dur bakalım Batu, hangisi güzel yüzüyor? Dur. Bir dakika.
Bak içindeler.
Bak şu çok güzel yüzüyor Batu. Bu çok güzel yüzüyor. Ben bunu çok beğendim.
Anne sen bunu beğenmedin.
Bak şu yüzeni beğendim çok. Harika yüzüyor. Ay, bu da Batu'ya geldi. Ay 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 ay.
Aa, sana balık yakaladım.
Ama bu bozuk galiba Batucuğum ya.
Elime balık geldi. Sana söylerim. Gel görüşürüz.
Abone Batu.
Anne balıklarımı koyma.
Tamam, abone olun de anneciğim. Batucuğum.
Abone olun.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. El salla arkadaşlara. Anneciğim. El salla. Görüşürüz arkadaşlar.